sekizinci Sınıf İnkılap Tarihi Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz otuz üç Dersdestek Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. sekizinci Sınıf İnkılap Tarihi Ders Kitabı Cevapları. Dersdestek Yayınları sayfa yüz otuz üç E. Ekonomi alanında gelişmeler. Mustafa Kemal'e göre devlet ve millet hayatında tam bağımsızlığın en önemli dayanağı milli ekonomiydi. Bu nedenle Türk milleti askeri zaferlerle kazanmış olduğu siyasi bağımsızlığını sürdürebilmek için güçlü ve bağımsız bir ekonomiye sahip olmalıydı. Mustafa Kemal bu konuyla ilgili düşüncesini, Yeni Türkiye Devleti, temellerini süngüyle değil, süngünün de dayandığı ekonomiyle kuracaktır. Yeni Türkiye Devleti bir ekonomi devleti olacaktır. Bir sözüyle ifade etmişti. bir. Türkiye İktisat Kongresi ve Misak-ı İktisadi ülkemiz Mustafa Kemal'in milli ekonominin kurulması hedefini gerçekleştirme yolundaki ilk adımını on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi üçte İzmir'de toplanan Türkiye İktisat Kongresi'nde attı. Başkanlığını Kazım Karabekir'in yaptığı ve Mustafa Kemal'in de hazır bulunduğu Görsel dört nokta yirmi, bu kongreye tüccar, sanayici, esnaf, çiftçi ve işçileri temsilen bin yüz otuz beş delege katıldı. Mustafa Kemal, Türkiye İktisat Kongresi'nin açılışında yaptığı konuşmada siyasi, askeri zaferler ne kadar büyük olursa olsunlar ekonomik zaferler ile taçlandırılmazlarsa elde edilen zaferler kalıcı olamaz. bir iki diyerek milli bir ekonomi kurmanın gerekliliğine dikkat çekti. dört Mart bin dokuz yüz yirmi üçte sona eren Türkiye İktisat Kongresi'nde milli ekonomi anlayışı doğrultusunda önemli kararlar alındı. Bu kararların başlıcaları şunlardır. Birinci ham maddesi yurt içinde bulunan sanayi dalları kurulmalıdır. İkinci, Türk vatandaşları yerli malı kullanımına teşvik edilmelidir. Üçüncü, özel sektörün teşvik edilmesi için milli bankalar kurulmalıdır. Dördüncü, çiftçiden alınan aşar vergisi kaldırılmalıdır. Beşinci, ormanlar korunmalı ve çoğaltılmalıdır. Hayvancılık geliştirilmelidir. Altıncı, tarımda makineleşmeye geçilmeli ve tarım makinelerinin Türkiye'de üretilmesi sağlanmalıdır. Yedinci, demir yolu yapımına ağırlık verilmelidir. Sekizinci, madenler ülkenin milli çıkarları doğrultusunda işletilmelidir. Dokuzuncu, Türkiye'deki limanlardan Türk denizcileri yararlanmalıdır. Alınan kararlardan hareketle Türkiye İktisat Kongresi'nin amaçları ile ilgili olarak neler söyleyebilirsiniz?
Cevap, bu kongrede Türkiye ekonomisinin makroekonomik istikrarının sağlanmasına öncelik verilmiş, kamu açıklarının azaltılması ve finansman sağlama yöntemi, enflasyonsuz bir büyüme, devletin ekonomi alanındaki işlevleri ve boyutu üzerinde durulmuştur. sekizinci Sınıf Dersdestek Yayınları İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük Ders Kitabı sayfa yüz otuz üç ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.